Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ayıcık Petbo'da açacağız. İlkiyle başlayalım. E, açılmadı. Heh, açıldı arkadaşlar. Ne çıkacak? Umut ayıcı. Bu çok tatlı. Çok sevimli. Bakalım. Bunu da kuluçkaya yatıralım. Bu arada annemin hesabındayım. O nedense reklam izlemiyor. Neyse arkadaşlar. yedi elmasmış. Biz şimdi o bir elması nereden top bir elması nereden toplayacağız? Arkadaşlar siz sıkılmayın diye e, bekledim. Açalım şimdi. Ama bakın yumurtaların hepsi. Açalım bunu. üç, iki, bir. Ne çıkacak? Aa, uyku ayıcı. Kızgınmış bu da. Bu parlak mı oluyor arkadaşlar? Parlak oluyorsa biriniz bana verebilir mi parlağını? Bir de e, bu varmış. Bundan ya yaşlı ayıcık çıksın. Yaşlı ayıcık. Çok heyecanlı. Yaşlı ayıcık çıksın. E olmadı. Olmuyor. Heh. Bismillah. E, e hadi.
Mehmet Ali şu sofrayı kaldır, ben de sofra
Hadi. Ya gelmiyor. Arkadaşlar. Heh. Tamam. Açalım. Ne çıkacak? Ay, Umut ayıcığı çıktı. Yok, sırlar ayıcığı çıkmış. Ya arkadaşlar, keşke eski ayıcıklar da gelseydi. Büyük ihtimal gelmiştir ama. Minnok minnok. Çok tatlıymış um, em, şey sırlar ayıcı. Bunu da açalım, ne çıkacak? Yaşlı ayıcık. Yine mi Umut ayıcığı ya? Of. Bunu açalım bari. Bu değil. Pardon, bu. Heh. Bunu geç geç. Arkadaşlar e, biz şimdi birkaç dakika ilerleteceğiz bunu. Çünkü elmasımız yetmiyor. Sıfır elmasımız var. Gariban gibi kaldık. Azıcık ilerleteceğiz biz bunu. Mecbur elmas kazanacağız. Yapacak bir şey yok. Şuradan elmas çıkar mı? Güzel bir şey çıksın. Admin on elmas çıksın. Aa, altı elmas. Tamam. Şimdi açabiliyoruz arkadaşlar.
Abicim için.